Yaşaldı çek götürdü mutluluğumu seneler Herkesle maske varken tanıdık yüzleri seçemem Keşkeler çoğalır günden güne yalan gibi Dört yanı saran bir tek ilaç olan zaman gibi Sönü güney sigara yanar adalar artar Ve elde kalanlar vedalar ben hala peşindeyim Sabbe temiz duygularım uykularım Bölük katlı çıkarken kuşkularım Eskile fark vardı sevgiden ne aşktan Bir fayda gördüm artık alamam seni alttan Yalanlar bir sigaraya kalkan Acılarımı taşıdım yok e denenlere parktan Hep o taraftan baktınız bana yalan değil Her günüm dalgayken yüz dünya kara değil Masallar söylenecek annemler sordukça Gökyüzüm iyidir ciğerlerin oldukça İçine doldum bu kapkara düzenin içime doğdu yalanların güzeli Kadeyi doldur bu gece keyfim varken Dost olamadım sizde siz bu kadar kasarken Kurmadım hiçbir şey gerçek kafam Yolu bitirdim sandım başa dönmüşüm Doğduğunu sandım günlerde ben ölmüşüm Tek başıma geldim buralara dibi Tek başıma yaşadım bulamadım seni Gül her şeyi dönemedim geri Yaşatırım seni dün gibi Tek başıma geldim buralara dibi Tek başıma yaşadım bulamadım seni Gül her şeyi dönemedim geri Atıyorum seni, atıyorum gibi. Alışıyorum artık sonunda ama keşke hiç gitmeseydin Bebeğim kokun hala burnumda keşke bunu hiç bilmeseydin Seni gördüğüm o sokak var ya o sokaktan hiç geçmeseydim Aa, Keşke seni İnsan alışır diyorlar ama alışmaz Benim lanet kafam hiçbir şeyi asla unutmaz Hayatım hepsek içine bir şey karışmaz Teslim olunmadan sadık olunmaz Her şey çok karıştı artık Ne olacak bilmiyorum Elimde bir dal sigara İstanbul'u izliyorum ama soruna her şeyimi kaybettim Elimdeki son kozumu senin için oynuyor Hata ben dediğin herkesi kendim gibi sandım Seni benim gözümden görseydin harbiden şaşardım Gözümü alamadım berrak bir güzelliğim vardı Sana temiz olmak için günahlarımla yıkan Mutluluk maskesiyle suratımda yalan gülüşler Gün gelir ihanet edenler de sadakat ister Şeytan aklıma girerse koparacağım kıyamet Neyse rahat olun artık benden geçti o işler Hiçbir şey hissetmiyorum Kendimden az etmiyorum Bendeki seni unuttum Sendeki beni çok özlüyorum Hiçbir şey hissetmiyorum Kendimden az etmiyorum Bendeki seni unuttum Sendeki beni çok özlüyorum Alışıyorum artık sonunda Ama keşke hiç gitmeseydin Bebeğim kokun hala burnumda Keşke sokaktan hiç geçmeseydim Ah keşke seni hiç sevmeseydim